Dedin ya.
Ha, alın alın.
Bir dakika arkadaşlar. Peki ölüm satın almaya hiç niyetlendiniz mi?
Var mı satan?
Satan çok da alan yok.
Bir dakika. Ölüm herkese gelecek mi?
Gelecek.
Küllü nefsin zâikatül mevt. Herkese ölüm gelecek ha. Peki bunun çeşitleri var. Siz hangisini tercih edeceksiniz?
Hayırlısını. Hayırlısını.
Bir dakika, öyle senin hayırlısını demekle olmuyor.
Hayırlısını nasip etsin diyeceğiz.
Allah ne diyor biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne kâlû rabbunallah. Rabbim Allah dedikten sonra thümmestekâmû, istikametini dümdüz tutan, yani sırat-ı mustakimi yol edinen, yani haccını da yapmış artık, günahından arınmış, tertemiz olmuş. Ve öyle öyle devam eden, hocamın demin anlattığı gibi gözünü koruyan, dilini koruyan, elini koruyan, nefsini koruyan, ayağını koruyan, işini koruyan, maneviyetini koruyan, tamam mı?
Eşini koruyan,
İstikamet üzere olur. Böyle devam ederseniz eğer, tümestekamu tetenezzelu aleyhimul melaike. Ölmek üzeresiniz. Yanında ölü olan oldu mu hiç? Gördünüz mü ölmek üzere bir insan? Böyle gözünü tavana diker.
Evet, çok gördüm. Çok gördüm.
Vallahi o zaman insan gideceği yeri görür.
Sağlıkçı olarak
O zaman insan neyi görür? Meleği görür. O zaman insan kendi ileride başına gelecekleri görür. O zaman sizin kulağınıza Allah'ın melekleri gelse, dese ki korkma, mahzun olma, ilerisi için korkma, geride kalanlara mahzun olma, üzülme. Ve ebşiru, biz sana müjdelemeye geldik bil cenneti. Biz sana cennet müjdelemeye geldik. Küntüm tuadun, daha önce o size vaat edilmişti. Şimdi bu bir ölüm şekli. Buna müşteri olmak istemez misiniz? O zaman hacı olun ve hacı kalın. Ülkemizde hacı olan ama hacı kalamayan milyonlarca insan var. Döndüğünde aynı yerden devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Peki diğeri nasıl? Bir başka ölüm daha var arkadaşlar. Tam ölmek üzere. Allah'a şöyle yalvaracak insanlar var. Rabbena, ey Rabbimiz, ahhirna ila ecelin garib. Bizim ecelimizi azıcık ertele ne olursun. Ne yapacaksın?
Nücib davetek. Senin davet ettiğin peygamberlerin aracılığı ile davet ettiğin o yol var ya, sırat-ı müstakim. Sadece o yolda yapmadığım şeyleri yapacağım. İhmal ettiklerimi yapacağım. Gevşek bıraktıklarımı yapacağım. Eksik olanları tamamlayacağım. Yoksa iş, güç, çoluk hiçbir umurumda değil. O eksiklerimi yapacağım. Ve nettebi'ir rusul. Peygamberlerin yolunu yol edineceğim. Onlara tabi olacağım. Peki Cenab-ı Hak verecek mi kimseye zaman? Kimseye zaman tanır mı? فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ne bir saniye geri bırakılır ölüm, ecel geldiğinde, ne de ileri alabilirsiniz. Kimseyi ölüm gelmeden öldüremezsiniz, eceli gelmeden. Peki soracak Cenab-ı Hak sana, bu dediğin işleri yapacak kadar zaman verildi mi? Hepimize verildi. Peki o zaman niye yapmadın? Ya da sana zaman verilse yapmanın garantisi ne? Sana verildi, yapmadın. Ya havanı alırsın. Dolayısıyla bu iki ölümden biri sizi gelip bulacak arkadaşlar. Ya melekler kulağınıza korkma, üzülme fısıldamasını yapacak ya da sen ter kan içinde Allah'ım ne olur ecelimi ertele diye yalvaracaksın. İkisinden birini seçeceksiniz. Seçim sizin. Araba alırken seçim yapıyorsunuz. Ha burada geliyor kadın, tesbih seçerken seçiyorsunuz. Efendim başörtü seçerken seçiyor. Ölümü de seçin. Seçin bir ölüm hadi. Meydan, hordi, hordi meydan. Hadi bakalım.
Ya.
Allah ölümün hayırlısını versin.
Amin.
Ama istikametin düzgünüyle beraber inşallah.
Amin. Amin.
Bu kadar konuştum bedava mı?
Allah bereket versin.